Arkadaşlar, sosyalizm bitti. Yok. Çalışmıyor. Yok babacım, anam, yavrum, evladım. Bak olmuyor. Defalarca denendi. Olmuyor. Argümandan anlamıyorsunuz. Niçin işlemeyeceğini sosyalizmin teorik düzeyde çatır çatır gösteriyor. Friedman'ından Hans Hermann Hoppe'ına herkes, Ayn Rand'ına kadar. Ama tarihi delillere de gözlerini kapatıyorlar. Kurulmuş sosyalist devletlerin içine düştüğü duruma bak. Komünizm ve komünizme bir geçiş aşaması olan sosyalizm mülk kıskançlığıdır. Mülke yetenekleri de sokun. Bir yetenekliyi nasıl sömürebilirsin? Yeteneğini ondan çalamazsın. Bu mal gibi değil yani, meta gibi değil. Çakmağımı benim elimden alırsın. Ama yeteneklinin yeteneğini nasıl sömürürsün? Ondan alamayacağına göre çıktıda eşitlik, sonuçta eşitlik amaçlarlar. Yani 100 birim katma değer koyan adam ile çeyrek birim katma değer üreten, anca çekişle iki tane vidaya vuran adam hemen hemen aynı ücreti alır. Bu yürümez. Bu yürümez. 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 Yürümedi, yürümeyecek. Daha 2023 yılında 1920'lerin komünizmini satan bir partiyi ciddi ciddi verelim mi falan diye sormanız, ya dünya kafayı yemiş olmalı. <laughs> Diyecek laf bulamadı. Dünya kafayı yemiş olmalı. Birçok doktor tanıdığım komünizmi destekliyor. Bu kadar zeki insanın bunu desteklemesi de tuhafına gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Zeki insanlar, hep diyorum ya size. Demokrasi insanlar eğitilirse ancak çalışır. Ama eğitilince de bir şey değişmez. İnsanlar mal çünkü. İstediği kadar zeki olabilir. Hele hele Türkiye'de çalışan bir doktorun komünizmi istemesi, solcu olması apayrı salaklık. Lan salak, senin yaptığın işin ederi o kadar fazla ki. Bak Amerika'da a**ına koyayım serbest piyasaya dahil. Özel sektörün elinde tıp. Ve doktorlar hak ettikleri parayı kazanıyorlar. Hayvan gibi para kazanıyor. Çünkü yaptığı iş hayvan gibi para ediyor. Can kurtarıyor. Hayat standardı yükseltiyor adam. Boru mu amına? Sen de burada a**ına koyayım Twitter'da hashtag kampanyasına katıl. Bakanım ne olur dahiliyecilere zam. Heh, ne o solcu? Kafanıza sanatçılar tipe katılmasın yeter. En başta sanatçılar katılır. Dünyanın her yerinde sol hareketlere, hele hele de daha aşırı, yani en aşırı solun en aşırı formlarından biri olan sosyalizme destek veren, daima destek vermiştir sanat sepet tayfa. Daima. Çünkü sanat sepet sayfa bir, zekasıyla tanınmamıştır. Oyunculuğuyla, sesinin güzelliğiyle, zeka gerektirmeyen yetileriyle tanınmıştır. İki, bu ünlülük, zekadan gelmeyen bu ünlülük ile zeka gerektiren işlere bulaşırlar. Fikir beyan ederler. İnsanlığı kurtarmaya çalışırlar. Kendine bir hayrı yok. Kodumun salağını. Ne diyorsun? Şu HDP'nin tipin sanat sepet tayfadan aldığı desteğin haddi hesabı mı var? Amerika'nın bütün işte sanat sepet tayfası, oyuncu şarkıcı tayfası sol liberal. Olmayanı dışlıyorlar, linçliyorlar. Yılların Mel Gibson'ının a**ına koydular. Hristiyan diye herif ve sağcı diye. Yılların Mel Gibson'ı a**ına koyayım. Valla size Sadece şunu söyleyeceğim. Makroekonomi ve mikroekonomi iktisadın en temel, en ana, en baba dalları. Bu iki derste zannetmiyorum ki, lisans yıllarımı hatırlıyorum, zannetmiyorum ki bir kere bile Marx'ın ismi geçmiş olsun. Ne mikroda ne makroda. Cournot geçer, Friedman geçer, Keynes geçer en fazla devletçi olarak. John Nash geçer, Adam Smith zaten. Derste bir kere bile ama sizin Marx'ınızın adı geçmez. Çünkü çalışmıyor, karşılığı yok. Fayda maksimizasyonunu reddediyor adamlar. Ama dersten çıkarsın, kantinde de bir tek Marx konuşulur. Derste konuşulan hiçbir şey orada konuşulmaz. Çünkü para eden, iş gören, çalışan, bilimsel olan Adam Smith'inkidir, Friedman'ınkidir. Ama salakların duygularını sömüren Marx'ın anlattığı hikayedir. Durum bundan ibaret. Epeydir komünizme gömmüyorduk ya, iyi oldu. Ben de bir boşaldım.